Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Android TV'de mağaza modu kapatma işlemi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Detaylı olarak aktarımı gerçekleştirelim. Televizyon kumandanızın menü tuşunu tıklayarak menüleri açabilir. Bu menü tuşundan daha fazla seçeneğini tıklayarak mağaza modunu bulabilir. Mağaza modunun yanındaki devre dışı bırak butonunu tıklayarak Android TV'de mağaza modunu devre dışı bırakabilir, yani kapatabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.